Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden yine Euroleague ile dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Alba Berlin, Fenerbahçe Beko, Maccabi Tel Aviv, Partizan, Real Madrid, Panathinaikos, Bayern Münih, Paris basket karşılaşmaları yer alacak. 4 maçtan elimden geldiğince, dilim döndüğünce 2 kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere. Maçlarla ilgili yorumlarımı paylaşacağım, kuponumu oluşturacağım ama öncesinde desteklerinizi beklediğimi vurgulamak isterim. Euroleague videolarımız fena izlenmiyor, evet. Bu konuda memnunum ama daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına, emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde YouTube'un algoritmasında daha çok insanın önüne çıkarız ve izlenme sayımız artar. Gündemimize temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun Alba Berlin deplasmanında çıkacağı karşılaşma ile başlayalım. Ardından biraz daha hızlanırız, vites arttırırız. Bu maçla ilgili biraz daha detaylı konuşmak isterim. 20.30'da başlıyor Alba Berlin Fenerbahçe Beko. Uber Arena'da daha önceki yıllarda da görmüştük, yine göreceğiz. Türk seyirciler yoğun bir atmosfer oluşturacaktır. Fenerbahçe Beko sanki evinde gibi bir karşılaşmaya çıkacaktır. Burası aşikar. Gurbetçi vatandaşlarımız Fenerbahçe'yi yalnız bırakmayacaktır. Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Trabzonsporlusu demeden Fenerbahçe bu salonda sanki bir milli maç edasında desteklenecektir. Alba Berlin bu sezon Euroleague'de çıktığı 3 karşılaşmada 1 galibiyet 2 mağlubiyet alırken Fenerbahçe Beko 3 maçta 2 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Fenerbahçe Beko cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye son dönemde son 2 maçtır diyelim iyi basketbol oynamadığını söylersek Fenerbahçe'nin yanılmayız. Ligdeki Yalova Spor maçında 30 sayıları 40 sayılık farkları konuşacakken Fenerbahçe maçı son nefeste mucizevi bir şekilde şansının da yardımıyla uzatmaya taşımış, uzatmada kazanmıştı. Döndü Euroleague'de Kızıl Yıldız'ı konuk etti. Belki eksikler vardı, tamam. Scottie Wilbekin sezonu kapattı. Marko Guduric Yalova maçında sakatlandığı için oynamadı. Tarık Biberovic cezasını çekti, oynamadı. Ama Fenerbahçe'nin ne olursa olsun evinde Kızıl Yıldız'a karşı kazanamasa bile 57 sayıda kalmaması gerekirdi. Wade Baldwin bu noktada liderlik yapmalıydı ama Baldwin maça bir türlü giremedi. İlk sayılarını, hatta tek sayısını diyelim, üçlüğünü maçın son çeyreğinde bitime 2 dakikadan kısa bir süre kala kaydetti Baldwin. Ve doğal olarak da mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Nigel Hayes'ten forvetten iyi katkı aldık. Devin Hall için içine girmeye çalıştı ama çok verimli bir performans değildi. 10 sayı attı ama 4'te 0'la üçlük attı. Devin Hall da Fenerbahçe'ye yani adapte olamamış durumda bir türlü. Boban Marjanovic boyalı alanda 2.24 boyu var ama çok Fazlasıyla yumuşak kalıyor, bu şekilde tasvir edeyim. Yani 2.24'lük bir tahta direkt dikseniz oraya daha caydırıcı bir unsur olur rakipler için. Marjanovic'i gören rakiplerin Tavares görmüş gibi kaçması gerekirken Marjanovic'i gören rakipler boyalı alana hücum ediyor. Ki Şaras Jasikevicius da maç başındaki bu 3-4 dakikalık sürenin ardından Boban'a zaten süre de vermedi. 5 dakika oyunda kalan Boban 2.24 boyuyla 0 sayı, 0 rebound, 0 asist, 0 blok, 0 top çalma. Yani gelin siz yapın yorumunu. NBA'ye gitmeden önce Kızıl Yıldız forması giyerken yine yumuşak bir oyuncuydu aslında ama biraz daha caydırıcı bir unsurdu Boban Marjanovic. Ama hiç elini dahi kaldırmıyor bazı pozisyonlarda. Yani Euroleague seviyesinde bu kadar zayıf savunma olmamalı bence. Sertaç Şanlı oyuna girdiğinde biraz hücumda katkı gösteriyor. Pick and pop oyunlarıyla dışarı açılması rakip uzunu tepeye çıkartıyor. Rakip uzun tepeye çıkınca işte Baldwin gibi potaya atak edebilen oyunculara alan açılabilir. Nigel Hayes gibi, Dyshawn Pierre gibi sırt dönük oynamak isteyen oyuncular için alan açılabilir. Khem Birch şu anda Fenerbahçe'de savunma kısmında en çok katkı veren uzun olarak dikkat çekiyor. Alba Berlin cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Israel Gonzalez geçtiğimiz yıl Sikma'nın yokluğunda 4 numaradan oyun kurmamışlar. Bu sezon Trevion Williams'ı transfer ettiler ve Williams üzerinden yine 4 numaranın pasörlüğü üzerinden oyun kuruyorlar. Bu noktada Fenerbahçe Beko'ya karşı da hücumlarda akışkan bir görüntü ortaya koyabilirler. Ama kadroları çok kalitesiz. Yani Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir karşılaşma ki Şaras Jasikevicius da ya taraftarlara biraz sitem etmişti Kızılyıldız maçının sonunda. Taraftarlar salonu erken terk etti diye ama ya taraftarlar ne yapsın? Evinizde 20 sayı fark yiyorsunuz, 50 sayıda kalıyorsunuz vesaire. Zor. Yani gerçekten taraftarı da anlamak gerek. Taraftarın da işi öyle bir karşılaşmayı izlerken salonda zor. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Alba'nın tempoyu devamlı yukarı çekmeye çalışacağını, Fenerbahçe'nin de reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Şöyle bir baremlere bakalım. 160.5'tan üst denenebilir diyorum. Maccabi Tel Aviv Partizan mücadelesiyle devam edelim. Vites arttıralım, biraz hızlanalım. 21.05'te başlayacak Alexander Nikolic Spor Salonu'nda Sırbistan'daki mücadele. Maccabi iç saha maçlarını Sırbistan'da oynuyor. Partizan da bir Sırp ekibi. Aslında deplasman olmayan bir karşılaşma diyebiliriz. Maccabi Tel Aviv 3 maçta 2 galibiyet 1 mağlubiyet alırken Obradovic'in Partizan'ı Euroleague'de ilk iç saha maçını kazanarak 3'te 1'e geldi. Bu durumda şu anda 3 maçta 1 galibiyette. Partizan'ın kadrosunda önemli oyuncular var ama bu sezon baştan aşağı yenilenen bir takımdan da söz ediyoruz. Uyum sürecini yavaş yavaş atlatıyorlar. Sterling Brown'un performansı onların da maç kazanma noktasında önemli. Charlie Jones, Tyrique Jones, bu ikilinin performansları önemli.
Brandon Davies'in biraz daha katkı vermesi gerekiyor ve Iffe Lundberg'in takıma liderlik yapması gerek. Daha çok verim vermesi gerek. Maccabi biraz daha dağılmış bir takım yine. Yaz transfer döneminde çok fazla oyuncusunu kaybetti. Bireysel performanslara dayalı bir ekipler. Jordan Lloyd takımdan ayrıldı. Takımın en büyük yıldızı olarak yaz transfer döneminde gelmişti. Takımdan ayrıldı az önce de bahsettiğimiz gibi. Şaban Lee geldi. Manisa'dan transfer edilen Şaban Lee ilk maçında da Efes'e karşı etkili bir performans ortaya koymuştu. Partizan'ın ben kazanacağını düşünüyorum. Bireysel yetenek olarak Maccabi'den daha üst düzey bir takımlar. O takım olgusunu da yavaş yavaş yakalıyorlar. Maç sonucu 2 denenebilir diyorum. İlk kombinimiz Fenerbahçe düzeltelim. Alba Berlin Fenerbahçe 160.5 üst. Maccabi Partizan maç sonucu 2 şeklindeydi. Hızlanalım. Real Madrid Panathinaikos maçı. Son Euroleague finalinin rövanşı gibi bir mücadele. 21.45'te başlayacak bu maç. Real Madrid sezona iyi giremedi. Chus Mateo hem taraftarların hem oyuncularının eleştiri oklarının hedefindeki isim. Mateo seyircisi önünde son finalinde rövanş niteliği bu karşılaşmada yavaş yavaş işleri toparlamak, ipleri yeniden eline almak adına bence rotasyonu dar tutacaktır ki Mario Hezonja ligdeki Bilbao Basket maçının ardından çok fazla değişiklik yapıyor, rotasyon yapıyor. Ritmimizi bulamıyoruz şeklinde bir eleştiride bulunmuştu. Bunu da dikkate alacaktır Chus Mateo. Facundo Campazzo cezasını tamamladı. Bu karşılaşmada formasını giyebilecek. Baskonya mağlubiyetinin ardından Real Madrid'den reaksiyon bekliyorum. Walter Tavares'in Mattia Lessor'u kitlediği bir senaryoda Panathinaikos'un üretkenliğinin zaman zaman tıkanabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Bayern Münih Paris basket karşılaşması ile gündemimizi noktalayalım. 21.45'te başlayacak bu mücadele. İki takım da çıktıkları 3 maçta birer galibiyet almış durumdalar. Bayern Münih çift maç haftasının ilk ayağında Partizan deplasmanında mağlup olmuştu. Tempolu oynayan, devamlı üçlük deneyen bir takımdan söz ediyoruz. Tipik Alman basketbolu oynamayan bir Alman ekibiydi Bayern geçtiğimiz yıllarda, fakat işte bu sezon onlar da tipik Alman basketbolunu hem Euroleague arenasında hem Almanya Ligi'nde gösteriyorlar. Dış atışları fazlasıyla önemsiyorlar. Zaman zaman 5 şutörlü oyunda kalıyorlar. Paris Basket de Panathinaikos karşısında kazanmıştı ve bu maçın ardından Ergin Ataman, Panathinaikos baş antrenörü, böyle bir takım görmedim, 5 saniyede gelip şut atıyorlar demişti. Paris Basket çok tempolu oynuyor. Oyuncu kaliteleri tartışılır. Şutlar girer girmez onlar tartışılır ama tempolu basketbol oynuyor. Hücumda potansiyeli, skor potansiyelini yukarı çekiyorlar. Ben bu maçta da üste yöneleceğim. Baremler biraz yüksek ama 162.5'tan üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.